Ömerdüz köyünden herkese selamlar arkadaşlar. Burası Hıdrellez yerine gittiğimiz yol. Ama ucunu sel aldı. Orası yapılmadı. Yol başka yerden verildi. Buranın devamı yok yani. Şurası ofrulmuş. Ay o mor çiçekler açmış. Ay nasıl güzeller. Karşıdan yolda yol çalışması var. Duman oldu orası. Araba geçti bir tane. Orası nasıl yukarıdan aşağı doğru yapılmış.
Suyu böyle bu şeyin içine aldılar ama bazı yerlerden patlattı. Su dışarı akıyor. Ben şimdi buradan yukarı çıkabilirsem çiçekleri çekeceğim inşallah. Çok güzel açmışlar. Vallahi ne tırmanıyorum ha dağlara doğru. <laughs> Düşeceğim şimdi. Ay. Ana. Ay öldüm öldüm. Bu bitki ne bitkisiyse nasıl güzel açmış. Şöyle karşıları yol yaparken buraları, oraları böyle aşağı indirdiler. Buraya doğru. Burada gördüğümüz önümüzdeki yeşillenmiş yer hep yığma toprak.
Burası yoldu böyle. Buranın üstü. Suyu da bunun altına aldılardı içine. Sel oldu böyle. Burayı şey yaptı, açtı gitti. Şimdi yolu buradan yaptılar. Oy, nefes nefese kaldım.